Merhaba arkadaşlar, kombinasyonun üçüncü dersiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde sıralama ve seçme işlemlerinin bir arada olduğu soru tarzlarını göreceğiz arkadaşlar. Ergi Yayınları'nın kavrama düzeyi dört numaralı testinin sorularını çözeceğiz. Permütasyon ve kombinasyon konularının ilk derslerinde verdiğimiz bilgiler buradaki soruları çözmemiz için yeterli olacağından ötürü arkadaşlar konu olarak burada anlatacağımız bir şey yok. Sıralamayı biliyoruz. Sıralama demek faktöriyel demekti. Seçme de zaten şu anki konumuz olan kombinasyon demekti. Şimdi bu ikisinin bir arada olduğu soru tarzlarını nasıl çözeceğiz? Bunlar üzerine duracağız arkadaşlar. Birinci sorumuzda Nisan her biri farklı renkte olan altı tişörtünden yalnız üç tanesini seçerek hafta içi beş gün boyunca okulda giyecek şekilde belirlemek istiyor. Her bir tişörtü en fazla iki gün giyecek olan Nisan bu planlamayı kaç farklı şekilde yapabilir diyor. Öncelikle Nisan'ın altı tişörtünü şöyle isimlendirelim arkadaşlar. A, B, C, X, Y, Z şeklinde olsun. Bu altı tişörtten yalnızca üç tanesini seçecek. Bakın seçme kelimesi geçiyor zaten. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Kombinasyon yapacağız. Yani bu altı tişörtten üç tanesini seçiyorum. Daha sonrasında hafta içi beş gün boyunca okulda giyeceği şekilde bunları planlamak istiyormuş. Şimdi hafta içi günleri de şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, mesela seçtiği tişörtler diyelim ki A B C tişörtleri olsun. Bunları nasıl planlayabilir? En fazla iki gün giyecekse eğer bir tişörtü, A tişörtünü ilk iki gün giyer, daha sonra iki günde B tişörtünü giyer, sonra C tişörtünü de bir gün giyer. O zaman bakın biz burada tişört seçme üzerine işlemler yaptığımız için arkadaşlar tek gün giyeceği olan tişörtü kaç farklı şekilde belirleyebilir? Bunu tespit edelim öncelikle. E, elimizde üç tane tişört olduğuna göre ve bunlardan herhangi birini tek bir gün giyeceği için arkadaşlar o zaman üçün birli kombinasyonu yapıyorum. Yani üç tişörtten birini seçtim. Biz burada temsil olarak C yazdık ama bu B tişörtü de olabilirdi, A tişörtü de olabilirdi tek gün giyeceği. O yüzden üçünden birini seçtik. Başka bir seçme işlemi yapmama gerek yok değil mi arkadaşlar? Çünkü geri kalan iki tişörtü de ikişer gün giyecek. Ve bu A, B, C tişörtlerinden herhangi biri olabilir. Ben zaten şu üçün birli kombinasyonuyla bunu belirlemiş oldum. Ama arkadaşlar burada bir de ne var bakın. Ben burada bu şekilde sıraladım tişörtleri ama şöyle de giyebilir mesela. İlk gün A tişörtünü giydi, sonra B tişörtünü giydi. Sonra üçüncü gün tekrar A tişörtünü giydi. Dördüncü gün C tişörtünü giydi. Sonra B tişörtünü giydi. Bakın yine iki kere A tişörtünü, iki kere B tişörtünü giydi. Bir kere de C tişörtünü giydi. Yani bana burada şu gün şunu giyecek gibi bir belirleme yapılmadığı için bu tişörtleri farklı günlerde giyebilir değil mi? Bunu göz önüne almam lazım. E burada nasıl bir işlem var arkadaşlar? Bakın sıralama işlemi var değil mi? O zaman aklımıza ne gelecek? Faktöriyel gelecek. Fakat şuna dikkat edelim arkadaşlar. İki tişörtüm özdeş. Bakın burada da iki tişört özdeş. Özdeş nesnelerin sıralaması söz konusu olduğu için aklımıza ne gelecek? Tekrarlı permütasyon gelecek. Dolayısıyla ben burada önce hiçbir sıkıntı yokmuş gibi şunu düşüneceğim. Bu beş tane tişörtü kaç farklı şekilde sıralayabilirim? beş güne yaydığımız için arkadaşlar beş faktöriyel şeklinde sıralayabilirim. Fakat iki tane A tişörtünün yer değiştirmesi önemsizdir değil mi? Üçüncü gün giydiği A tişörtünü birinci gün giyip birinci gün giydiği A tişörtünü de üçüncü gün giyse ne fark edecek ki? İkisi de A tişörtü, özdeş tişörtler değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burada bu iki tane tişörtün sıralamasını geri alıyoruz. Çarpı diyorum. Aynı şekilde bakın B tişörtlerinin de yer değiştirmesi önemsizdir. Onların da sıralamasını geri alıyorum. C tişörtü tek olduğu için onu düşünmüyoruz burada. Evet, başka yapacağımız bir işlem kalmadı bakın. Seçme yaptık ve sıralama yaptık burada. Şimdi bunu hesaplayalım. altının üçlü kombinasyonu altı, beş, dört bölü üç, iki, bir şeklinde açıyorduk. Çarpı üçün birli kombinasyonu üçtür. Burası da arkadaşlar yüz yirmi bölü dört yaptı. Burada paydadaki işlem altıyı sadeleştirdi. yirmi çarpı üç çarpı yüz yirmi bölü dört de otuz yaptı. Bunları da çarparsak arkadaşlar altmış çarpı otuzdan bin sekiz yüz şeklinde olacaktır cevabımız. Yani D şıkkı. İkinci sorumuzda şekilde boyutları iki iki olan tablodaki karelerin iki tanesi sarıya, iki tanesi maviye boyanıp her birinin içine A, L, I, N harflerinden yalnız biri yazılacaktır diyor. Tüm harfler kullanılacak şekilde sarı karelere sessiz harfler, mavi karelere sesli harfler yazılacağına göre bu işlem kaç farklı şekilde gerçekleşir diyor. Burada öncelikle karelerin boyanması işlemini gerçekleştirelim. İki tanesi sarıya, iki tanesi maviye boyanacak ama hangi iki tanesi olduğu belli değil. Dolayısıyla burada bir seçme işlemi yapacağız arkadaşlar. dört karemiz var. Bu dördünden ikisini seçiyorum. Atıyorum bu seçtiğim iki tanesi maviye boyanacak. Diyelim ki arkadaşlar seçtiğimiz kareler şunlar olmuş olsun. Geri kalan iki kare de otomatikman sarıya boyanmış olacaktır. Çünkü başka bir seçeneğimiz yok zaten, kalmadı. Normalde gerek yok ama yine kombinasyon olarak ikinin ikilisi şeklinde yazabilirsiniz. İki kareden iki tane seçiyorum. Dolayısıyla bir seçeneğim olduğu için bir olacaktır. Şimdi tabii bu kadar da sınırlı değil işlemlerimiz arkadaşlar. Bu boyama işleminde sarı kareleri sessiz harfler yazılacak. Şimdi burada bir tuzak var bakın. Seçme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar burada. Çünkü bana zaten kendisi diyor ki bakın sessiz harfleri koy diyor. E, elimde de iki tane sessiz harf var. Mecburen biri L olacak, biri N olacak değil mi? Ama burada şunu göz önüne almamız lazım. N ile L yer değiştirebilir. Yani yukarıdaki N aşağıdaki L olabilir. Dolayısıyla bu ikisinin yer değiştirmesi iki faktöriyel, bunu göz önüne alacağız. Yani sıralama yapıyoruz. Mavi olan karelere de ne gelecek? Sesli harfler gelecekti. O zaman biri A olacak, biri I olacak. Ama yine bunlar da yer değiştirebilir. Dolayısıyla iki faktöriyelde onların sıralamasını göz önüne alacağız. Mesela atıyorum burada arkadaşlar bir tane daha sessiz harfimiz olsaydı veya sesli harfimiz olsaydı işte o zaman seçme yapacaktık. Çünkü üç sessiz harfim vardı ve iki tanesini ben sarı bölgeye yazacağım. O zaman üçün ikilisi diyecektim. Ama burada seçme işlemi yapmamıza gerek yok. Çünkü elimizdeki kare sayısıyla sessiz harfler ve sesli harflerin sayıları eşit. Dolayısıyla burada yapacağımız başka bir işlem kalmadı. Hepsi bu kadar. Şimdi dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı bir çarpı ikinin ikilisi birdir. Çarpı iki faktöriyel iki, diğeri de iki. Buradaki bölme işlemi altı yaptı çarpı dörtten yirmi dört farklı şekilde gerçekleştirilebilir bu işlem. Yani cevabımız E şıkkı. Üçüncü sorumuzda Azra elinde bulunan farklı renklerdeki beş boya kalemi ile aşağıdaki şekilde verilen altı kareyi boyamak istiyor. Herhangi iki kareyi aynı renk kalemle, diğer dört kareyi bu renkten ve birbirinden farklı renk kalemlerle boyayacaktır. Buna göre boyama işlemini kaç farklı şekilde yapabilir diyor. Öncelikle arkadaşlar elimizde beş boya var, Ama boyayacağımız kareler altı tane. Bu boyalara bir isim verelim. Mesela mavi, yeşil, sarı, kırmızı ve turuncu boyalar olsun arkadaşlar. Şimdi bu altı tane karenin herhangi ikisi aynı renk kalemle boyanacak. Hangi kareler olduğu belli değil ve hangi renk boya olduğu da belli değil. Dolayısıyla ikisini de seçmemiz gerekiyor. Öncelikle altı kareden iki tanesini seçiyorum ve beş rengimden de bir tanesini seçiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla beşin birli kombinasyonu. Diyelim ki bu beşin birli kombinasyonuyla yeşili seçmiş olalım. altının ikili kombinasyonuyla da şu iki kareyi seçmiş olalım. Bunları yeşile boyadık. Geri kalan kareleri ise bu yeşilden ve birbirlerinden farklı renklerle boyayacaklar. E, elimizde kaç renk kaldı? dört tane renk kaldı. Kaç kare kaldı? dört tane de kare kaldı değil mi? Dolayısıyla ben burada seçme işlemi yapmak yerine şunu düşüneceğim bakın. dört rengi kaç farklı şekilde sıralayabilirim? Çünkü burada atıyorum mesela bunu maviye boyarım, bunu sarıya, bunu kırmızıya, bunu turuncuya ama bu yaptığım boyama işlemini farklı sırada da yapabilirim. Yani üst tarafı farklı renkte de boyayabilirim. O zaman bu nasıl ortaya çıkacaktır? Sıralama yöntemiyle. Dolayısıyla ne yapacağım? dört faktöriyel diyeceğim. Şimdi burada kafalara şu soru takılabilir arkadaşlar. Yeşil kareleri bu sıralamaya neden dahil etmedik? Arkadaşlar biz temsilen mesela burada şu kareleri yeşile boyadığımızı söyledik, gösterdik ama altının ikili kombinasyonuyla biz aslında ne yaptık? Herhangi iki kareyi seçmiş olduk. Yani biz mesela şu kareleri de yeşile boyamış olabiliriz. Bu altının ikili kombinasyonuyla herhangi iki kare seçmiş oluyoruz zaten. Benim tekrar burada yeşil kareleri burada yer değişikliğine katmama gerek yok. Yani sıralamaya katmama gerek yok. Evet, başka yapmamız gereken bir işlem kalmadı. Şimdi bunu hesaplayalım arkadaşlar. Altının ikili kombinasyonu altı çarpı beş bölü iki çarpı bir çarpı beşin birlisi beştir. dört faktöriyelde yirmi dört yaptı. Burası on beş yaptı. Bu da yüz yirmi yaptı. Bunları da çarparsak bin sekiz yüz olarak cevabımız bulunacaktır. Yani A şıkkı. Dördüncü sorumuzda şekilde ikiye yedi boyutlarında birim karelerden oluşan bir tablo verilmiş. İlk satırdaki karelerden herhangi üçü, ikinci satırdaki karelerden herhangi dördü siyaha boyanacaktır. Sütunlardan üçü tamamen siyaha boyanacağına göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde gerçekleşir? Ben sütunlardan üçünü tamamen siyaha boyayacaksam bu şu anlama gelir. Atıyorum mesela yukarıdaki yedi kareden üçünü boyayacağız ya. Ben bu kareyi seçtiysem eğer bunun altındakini de boyayacağım demektir. Burayı seçtiysem bunun altındakini de boyayacağım demektir. Bunu seçtiysem bunun altındakini de boyayacağım demektir. O zaman ben öncelikle şu yukarıdaki yedi kareden üç tanesini seçiyorum. yedinin üçlü kombinasyonu ve şu ilk cümleyi yerine getirmiş oluyorum ama sonra şu cümleyi dikkate alıyorum bakın. Yukarıda seçtiğim üç karenin altındaki kareleri otomatikman boyamam gerektiği için alttaki satırda bu üç karede bir seçme eylemi yoktur. Dolayısıyla burada kalkıp şu cümleye bakarak yedinin dörtlüsü dersem yanlış yapmış olurum. Çünkü yedinin dörtlüsü dediğimde rastgele herhangi dört tane kare seçmiş olurum ki mesela şunları da hesaba katmış olurum. O zaman alt alta boyalı olmaz üç tane sütun. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Burada mecburen şunlar boyanacağı için seçmeye katılmayacaklar dedik. O zaman geriye kaç kare boyamam lazım ikinci satırda? Alt taraftan dört tane boyayacağımız için bir tane daha seçmem lazım değil mi? üçü zaten boyandı. Peki kaç tane kare kaldı boşta? iki burada, iki burada, dört tane kare kaldı. Bu dört taneden bir tanesini seçeceğim ve onu da boyamış olacağım. İkinci satırdan da dört tanesi siyaha boyanmış oldu. Aynı zamanda da üç tane sütun siyaha boyanmış oldu.
Evet, burada başka yapmamız gereken bir işlem kalmadı arkadaşlar. Şimdi bu kombinasyonu hesaplayalım. yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı bir çarpı dördün birlisi dörttür. üç çarpı iki altı yaptı, bunu götürdü. otuz beş çarpı dört oldu. Buradan da cevabımız yüz kırk olarak bulunacaktır. Yani C şıkkı. Beşinci sorumuzda bize birden beşe kadar ardışık sayılardan oluşan A kümesi verilmiş arkadaşlar ve bu kümenin elemanları kullanılarak altı basamaklı şifreler oluşturulacaktır. Buna göre bir rakamının sadece üç kez kullanıldığı kaç farklı şifre oluşturulur diyor arkadaşlar. Bakın şu cümleye dikkat. Bir rakamı sadece üç kere kullanılacak. O zaman biz altı haneli şifre oluşturacaksak ve bunun sadece üç tanesi bir olacaksa diyelim ki arkadaşlar birler buralara gelmiş olsun. Bakın burada biz beş sayı arasından bir seçmiyoruz arkadaşlar. Birlerin olmasını istediğimiz için kafadan direkt o birleri koyuyoruz. Dolayısıyla bu basamaklar için bakın bir seçeneğimiz vardır. Sadece bir gelebilir. Peki şuradaki basamağa kaç tane sayı gelebilir? Artık biri kullanabilir miyim? Kullanamam. Çünkü sadece üç basamak bir olsun diyor. O zaman şu basamak için kaç seçeneğim kaldı? iki, üç, dört, beşten birini kullanabilirim. Yani dört seçeneğim var. dördün birli kombinasyonundan dört geliyor. Buradaki basamak için arkadaşlar yine iki, üç, dört, beş bakın. Yine dördün birli kombinasyonundan dört seçenek geliyor. Burada bakın bana şunu söylüyor mu arkadaşlar? Bir rakamı dışında şifrenin diğer hanelerindeki rakamlar tekrarsız olsun. Yani rakamları farklı olsun diye bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. Dolayısıyla ben burada mesela bu basamak için üçü kullandıysam burada da üçü kullanabilirim. O yüzden orada kullandığımı hesaba katarak diğerinde eksiltme yapmıyorum. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu basamak için de iki, üç, dört, beş olmak üzere dört tane seçeneğim var. Birini kullanacağım için dördün birlisinden dört sonucu geliyor. Şimdi bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bakın ben burada mesela birleri şu ilk üç basamağa yerleştirdim. Ama bunlar farklı yerlerde de olabilir mi? Evet. Bana böyle bir şart koşmamış değil mi? İlk üç hanesi bir olsun diye. Dolayısıyla bakın bu birlerin farklı yerlerde olmasını nasıl düşüneceğim? üç tane bir yerleştireceksem eğer altı tane hanem var. Bu altı taneden üç tanesini seçeceğim anlamına gelir. Dolayısıyla bir altının üçlü kombinasyonu olacak. Bu altının üçlü kombinasyonuyla atıyorum ben birleri bu şekilde de konumlandırmış olabilirim. Veya ilk başta yazdığım gibi şöyle de konumlandırmış olabilirim. Bunların hepsini hesaplamış oluyoruz altının üçlü kombinasyonuyla. E geri kalan üç basamağa da gelebilecek olan sayıların sayısını bulduk. Dolayısıyla bunu nasıl hesaplayacağız bakın. Bunların birer ihtimali vardı. Hepsini çarparak hesaplayacağız. Çünkü aynı anda yapıyoruz bu işlemi. Bu da ne getirecektir bize? dört üzeri üç getirecek. Evet, başka yapmamız gereken bir işlem kalmadı. Şimdi bunu hesaplayalım. Altının üçlüsü altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı bir çarpı dört üzeri üç de altmış dört yaptı. üç çarpı iki altıyı götürdü. yirmi çarpı altmış dört yaptı arkadaşlar. Bu da bin iki yüz seksen olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. dört kişi dört katlı bir binanın zemin katından her biri ikişer kişilik olan iki farklı asansöre binerek katlara çıkacaktır. Bu kişilerden her biri farklı bir katta ineceğine göre bu durum kaç farklı biçimde gerçekleşir diyor. Şimdi arkadaşlar dört kişi var.
A, B, C, D kişileri olsun bunlar. İki tane de asansörümüz var bakın. Ve binada dört katlı. Şöyle katlarımızı da çizmiş olalım. Önceki bu dört kişi asansörlere yerleştirelim. Asansörlerimiz ikişer kişilik olduğu için arkadaşlar mecbur ikiye iki binecekler. Bir asansöre bir kişi binerse diğerine üç kişi binmek zorunda kalacağı için bu olmaz. Dolayısıyla burada tek bir seçeneğimiz var. Bu dört kişi iki gruba ayrılacak. Atıyorum A ile B birinci asansöre binsin arkadaşlar. Hatta şöyle yazalım bakın. A ve B buraya bindi. E geri kalan C ve D de mecburen buraya binecek. Ama tabii ben burada A ve B'yi birinci asansöre bindirdim ama bu farklı bir şekilde de olabilirdi değil mi? Mesela A kişisi ikinci asansöre de gidebilirdi. O zaman biz bunu matematiksel olarak nasıl yazacağız? Bir seçme eylemi yapıyoruz değil mi? Burada sıralama söz konusu değil. İki tane asansörüm var. Dört kişiyi de iki gruba ayıracağım. O zaman dördün ikili kombinasyonu yapıyorum ve şu iki kişiyi seçip bu asansöre gönderiyorum arkadaşlar. Otomatikman diğer iki kişi de buraya gidecek. Yani ikinin ikili kombinasyonu yapmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar esas mesele sorunun bundan sonraki kısmı. Bu kısımda tamamen sizin bakış açınız soruyu basitleştirecek olan şey. Bakın arkadaşlar A, B, C, D kişilerinin her biri farklı bir katta inecekse atıyorum A kişisi birinci katta indi, C kişisi ikinci katta indi, B kişisi üçüncü katta indi, D kişisi de dördüncü katta indi. Zaten elimizde dört kat var ve bunlar farklı şekilde de inebilirler değil mi? Yani burada bir sıralama söz konusu. Atıyorum A kişisi en üst katta da inebilirdi. O zaman arkadaşlar burada söz konusu olan sıralama olduğu için ne yapacağız? Çarpı dört faktöriyel diyeceğiz. Yani tamamen bu dört kişinin kendi arasında sıralamasıdır bu durum. Evet, hepsi bu kadar. Başka yapacağımız bir işlem kalmadı. Şimdi bunu hesaplayalım. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı bir çarpı dört faktöriyel de yirmi dört. Burası altı yaptı çarpı yirmi dörtten yüz kırk dört olarak cevabımız bulunuyor. Yani D şıkkı. Ve böylelikle bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Derslerimizi beğenerek ve kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.